Evet sevgili arkadaşlar, bugün o bir milyon abone butonunu alacağız. Alacağız. Fakat önce bir daha odamı toplamam lazım. Ve karşınızda YouTubers Life. Evet abi. Evet arkadaşlar, bu bizim yeni evimiz. Direkt yeni ev teklifi geldi, ben de geçtim gittim yani. Şu an bu yeni evimiz şekil şukul, evin üst katı bile var. Bilgisayar bile var. O yeni videomuzdan bir tane dislike yemişiz. Güzel, inanılmaz. O çok güzel. Aha, eğer sen kendini youtuber diyorsan ben de Batman'im. Gerizekalı, bu espriyi daha önce yaptılar. Batman! Bu oyun nasıl oynanıyordu ya? Yatağımız bu. Yukarı katta ne var? Çok merak ettim. Git yukarı çık. Git yukarı çık. Merak ettim. Çok merak ettim. Heh, üst katta burasıymış. Şekilli şukullu. Galiba buraya bir bilgisayar daha geliyor. Koskoca eve taşındık. Minnacık buzdolabımız var. Git salataya. Salata. Evet, salataya. Ben buranın kralıyım. Duydun mu beni? Bu bilgisayarı tamir ediyorsun yoksa sana şaplak atarım. Güzel bir kız olsa konuşacağım da hepsi de çirkin ya. Lawrence. Neyse tamam, dur. Alışveriş. Şu oyunu alalım. Sonra şu Heavy Business'ı da alalım diyeceğim de Heavy Business düşüşteymiş. Sonracığıma başka ne var? Sadece şunu alalım o zaman. Tamam, The Walking Pet aldık. Walking Dead'in <laughs> Walking Pet. Mantığınızda kafa atmak istiyorum. Ne olursunuz. Hadi biraz yeni oyun videosu çekelim. Bu oyun yüzde yüzmüş. Bir oynanış çekelim buna. Artık sekiz kısımlı video çekiyoruz maşallah. Herhalde benim gibi bir YouTuber oldu artık bu arkadaşımız. Bak iki tane şey bastım, ikisi de sıfır oldu ya. Tamam neyse tamam. Başa bunu koyuyoruz. İkinciye bunu koyuyoruz. Sonra sonra aşağıdan kapsın diye final mi yapsak? Şöyle yapalım o zaman. Oo, bayağı güzel bir video yaptık. YouTube. Niye YouTube değil abi? YouTube. YouTube ne? dört yüz on sekiz bin aboneyle sekiz milyon dört yüz bin izlenme yapmış. dört yüz seksen bin abonesi var birincinin. Dördüncü yüz yirmi dört bin aboneyle iki milyon izlenme. Şu D D S'ten almak istiyorum da para etmiyor ya. D D S bir de şundan alacağım. İkisinden de alacağım. Para lazım. Walking Dead ilk bakış videosu çekelim mi? beş Haziran'da çıkmış. Bugün ayın kaçı? dokuz Haziran. Tamam, ilk bakış videosu çekelim. dört gün olmuş. Bir şey olmaz. Tamam tamam tamam, her şey güzel, devam. Ee, anana yürüyen zombiler. <laughs> Anancı velet oldum. Harika, dans ederek selamlama. Harika. Woo, dans ederek selamlama. Merhaba. Komik olmayan yorum. Anan. Ee.
Eğer kendine çeki düzen vermezsin ilişkin olmaz, yolun açık olsun, hayatta başarılar. Bir yandan kelsin konuşuyorum burada, kelsin. Şaka yaptım kellere. Saygım sonsuz. Okey, şu speech speech oyununu çekelim. Oo, değiştirebiliriz bilgisayarımızı. Değiştirelim. iki yüz elli dolar gitti, Allah belanı versin, evin kirasını veremeyeceğim. Ee, sahilde karılar. Bakalım, kendimi öne süren bir YouTuber böyle kötü düzenleme yaptığına inanamıyorum. Biraz ders alman lazım. Senin ve izleyicilerin yararına. Jadon. Tipini sikeyim Jadon. Konsollar. Heh. Al bunu. Bunu da al. Ana para yetmiyor ya. Tamam o zaman ilk önce Nintendo D D S al. Okey. Çıplaklar. Neyin çıplak olduğunu bilmiyoruz. Soru işareti. Ve yüz bin abone olmamızdan tamı tamına neredeyse bir aydan kısa sürede iki yüz bin abone olduk.
Congratulations, 넌 참 대단해.
Sakallarım uzamış ya, şuna bak, şekilli şukullu mu oldum, tipsiz mi oldum anlamış değilim, siz karar verirsiniz. PlayStation üç altı yüz dolar, yuh, olsun alalım. PlayStation üçe çıkmış yeni oyun var mı? Okey, bu oyunu da alalım, elli dolar. Hadi PlayStation üçe aldığımız yeni oyun çekeceğiz, gel. Okey, yeni PlayStation üç oyununu ilk ben çekeceğim. Okey, efsaneyiz efsaneyiz, dur. Ee, neydi neydi? P S üç aldım A M K. PlayStation dört ne zaman çıkacak acaba? Biz kaç senesindeyiz? Bu ne? Daha PlayStation iki var ya. Bak arkadan gidiyor. Pezevenk! Pezevenk videoda arkadan geçti. Takmayın gençler. Arkadaşımız o bizim. Ayıp değil mi kardeşim ya? Birkaç arkadaş edinelim ya. Vallahi bak. Bir yanına kalsın. Lawrence, Lawrence. yirmi altı bin abone kazanmışız ilk PlayStation üç videosundan. Maşallah. Maşallah. Of çok iyi. Eve davet et. Lawrence'ı eve davet edeceğim. beşinci sıradaymış. Eve davet et Lawrence. Orada gelişiriz. Oh. Lawrence geldi. Flört yapalım Lawrence'da. Erkek misin, kadın mısın anlamadım ama hemen hemen, hemen bilgisayarıma oturdu. otuz saniye bilgisayara oturmasan olmayacak şerefsiz. Kalk lan bilgisayarımdan. Lawrence gel flört edelim azıcık. Bu flörtü yanlış çevirmiş olamazlar mı Türkçe'ye? Çünkü bu erkek yani. Bizim onunla flört etmemiz saçma olmuyor mu? Lawrence gel videoda çık Lawrence, video çekiyorum gel. Lawrence bak arkada videoda dayadı geçti pezevenk. Hediye veriyorum sana. Çiçek mi? Oğlum bu kız mı erkek mi hala anlamış değilim ya. Bir dakika. Şimdi ben bununla sevgili falan olursam çok kötü hissederim. Hediye falan da verdik ama. Şimdi erkek mi kız mı bu Allah anlamış değilim. Gay ilişki yaşatacağım şimdi karakteri yanlışlıkla. Al bütün gıdalardan al. Allah'ın belası bir sürü hamburger al. Al çorba al al. Al salata al. Al bütün yemeklerden al. Hepsinden aldım. Bütün konserlerden de aldım. Oh.
Lawrence'la video çekeceğiz. Pezevenkle video. Lawrence senin adını çok komik bir şey yaptım. Pezevenk yaptım. Ding ding yapıyor amına koydum. Ding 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 ding, şuna bak. Ding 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 ding. Oha, Lawrence'la çektiğim video yüzde yüz elli ilgi aldı. Oha. Eyvallah Lawrence. Pezevenksin mezevenksin ama pezevenkle video işe yaradı yani. Abi dur. Dur, kirayı ödememiz lazım. Son üç gün kaldı ve paramız tam yetmiyor. Bu YouTube'dan gelen paranın gelmesi lazım. Veya benim çalışmam lazım manyak gibi. Git çalış, bir daha çalış git. Hayır. Hayır, para yetmiyor, para yetmiyor. Vallahi para yetmiyor. Dur. Dur, para yetmiyor. bir dolar. üç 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 sent eksik. üç sent eksik. üç sent yüzünden evden atılamayız hadi. Çabuk parayı al, parayı al, parayı al, parayı al. üç sent için evden atılacaktık. Çıldıracaktım ya. Bana bağırdı. Tipe bak. Tipe bak. Lan korkutuyorsun beni. Öcü oldu. Delirdi lan. Help me yazıyor ekranda. Help me yazıyor ekranda. Arkada help me yazıyor. Ruhsuz bakışları. Neşeli olmayışı. Arkadaki help me yazısını görüyor musunuz? <laughs> Ben burada Lincoln'la konuşuyorum. Tamirci yandan bilgisayara bakıyor. Konuşmalarımızı okuyor. Şerefsiz kanka olduk aslında. Abi gelip gelip doluyor. Bilgisayarı kasıntı bozuyor ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Tamirci yani, para kazanması lazım.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük kedicik, dört küçük, beş küçük, altı küçük kedicik, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük kedicik, on küçük kedicik.
Yeni etkinlik varmış yirmi dokuz Ağustos'ta. Bilet fiyatı bin dolar. Anasının babasının nikahına kafas atarım ama. bin dolar verdim bilete yirmi dokuz Ağustos'ta. Kaçtaymış? yirmi dokuz Ağustos'ta. Tamam gideceğiz. Sike sike gideceğiz. bin dolar verdim ben ona. Bütün varımı yoğumu verdim ha. Tövbe.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük kedicik, dört kedicik.
Okey. beş yüz yirmi üç bin aboneyiz. Şimdi geri kalan bunun iki katını yapmak. Bir buçuk saattir oynuyorum. Beynim aktı. bir milyon aboneye kadar yolumuz var. Durmak yok. Evet geldik. Etkinlik mekanı on beş dakikamız var. Röportaj videosu çekiyoruz. Oo çok iyi lan. Tipini sikeyim, bu ne ya? Bununla niye röportaj yapıyoruz biz arkadaşım ya? Gözümüze güzel bir kız kestirelim diyecektim ki bu ne? Allah senin belanı versin. Başka güzel bir kız. Güzel bir kız. Evet işte buldum. Jugaline. Adı neymiş? Adı Jugaline'ymiş. Jugaline. Sonra da bununla konuşalım. Anabel. Anabel de güzel. Sen mi daha güzelsin yoksa sen mi daha güzelsin? Dur. Dur, senin burnunda halka var. Sen olmazsın. Ama şu da çok iyi, kolyesi olan. Neyse biz buna yürüyeceğiz. Güzel bir YouTuber lazım bize. on birinci. Şu Lawrence kızmış galiba. Flört edebiliyoruz çocukla ya. Ama kız mı erkek mi anlamadım. Erkek gibi kız herhalde. Eve davet ettim kızı. Oo, konuş konuş. Selam. Şimdi ben seninle nasıl sevgili olacağım? Gel sevişelim gel. Para veririm sana burada kalman için. Çok yalnızım. Şu an kıza Messenger'dan yürüyoruz. Geceleyin bir de uyudun mu? Çıplak mısın? Üstünde ne var? Sabah oluyor. Sabaha doğru biraz daha çirkinleşiyoruz. Gel sevişelim. O da ay sapık diyor. Ay.
Seni seviyorum ama... Oo, oo beni seviyormuş. Ama tamam. Dur yine bilgisayar bozuldu. Artık taşıma zamanı. Bu evden gidiyoruz. Bu evdeki işimiz bitti. Yeni evimize geçiyoruz. Efsane bir ev. Gökdelenin tepesinden ev almışız. Yuh yuh yuh, ebesinin nikahı. Oo, ne sunum bu? Oo, iPhone. iPhone sunumuna geldik. Merhaba. Oo, ver de kullanak hadi. Uçan telefon. Uçan telefon. Tamam anladık hadi. Kısa da gel ya. Bak üç buçuk saattir oynuyorum. üç buçuk saat oldu ya. Okey, neredeyiz? Bir telefon sunumuna gelmişiz. Vay be, bu da ne? Bu da ne? Burada fotoğraf mı çekiliyorsun? Çekil kız. Çekil kız, kırk beşincisin geliyorsun bana hava yapıyorsun. Basın için poz. Oh yeah, basın. Oh yeah. Tamam şimdi gidebiliriz. İnternetten bir kız tavlamaya çalışıyoruz şu anda. O kız tavlarken de sanırsam bir milyon aboneye ulaşacağız. Gerçekten bir milyon olacağız. Oyunu tamı tamına dört saattir oynuyorum. Yemin ediyorum. Beynim aktı ve bu video akşam gelecek. Bu akşam gelecek. Neyse. Abi bir milyon abone olduk. bir milyon abone olduk ve şu an kız tavlıyoruz. bir milyon on bin olduk. bir milyon on bin. bir milyon abone ödülü için çağıracaklar herhalde birazdan. YouTube sıralamasında birinciyiz abi. İlk yüklediğimiz videoya bak. Gerçek Hayat Empire. Şimdi bak. Oh yeah. İzlenmelerimizin uçuna bak. Abonelere bak. Genç, yaşlı. Erkek, kız. Daha çok erkek tabi. Ciddi, eğlenceli. Ne çılgın bir YouTuber'ız. Ne çılgın bir YouTuber'ız ya. Şimdi de kız tavlıyoruz. Etkinliğe davet ediyoruz. bir milyon abone etkinliğe gideceğiz. Hadi. bir milyon abone ödülümüzü almaya gidiyoruz. O zaman şapkamızı giyebiliriz eninde sonunda. Evet, bu şapka yüz bin abone ödülümü aldığımda kafamdaydı. Şimdi bir milyon abone ödülünü alırken bu şapkayla almalıyız. Ne kadar boktan bir şapka. Biliyorum ama önemli olan YouTuber'lık. Şapka değil. Tam yüklenirken oyun dondu. Lan! Lan bir milyon abone için, ödülü için uğraşıyorum dört saattir. Yüklenirken oyun dondu. Abi dalga mı geçiyorsun? Aha bir milyon abone ödülümüz geldi. Ya bizim sunumumuzu ya alamadılar ama ya. Neyse Olivia'yı eve çağır. Olivia'yı eve gel. Aha Olivia geldi. Oo güzelsin. Olivia. Çiçek verdim sana. Sarılalım bir de. Oo yeah. Biraz daha flört edelim. Randevuya çıkalım sonra da. Yayında randevuya çık. Oo kalbimin sesini dinletiyoruz kıza. Oha. Oo duyuyor musun aşkımı? Olivia. Olivia.
Al Olivia, benim beş bin dolarım var Olivia. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla YouTubers Life için ve sağ alt butonuna kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sizin neden gelsiniz bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şekilde dizdik ve saldırıyorlar. Karşıda da dağınık askerler var. Bunlar kırmızılar, benimkiler. Saldırın. Saldırın beyler. Birlikte kuvvetler. Yanlardan girin. Yıkın onları. Yıkın onları. Oh, yeniyor muyuz? Yeniyor muyuz? Yenmiyor muyuz? Vallahi ağızlarına yüzlerine vurduk ha. Tokatladık onları. Oh işte böyle. Oh oh oh.